Şimdi menisküs e, izleyicimiz biliyordur mutlaka tabii detaylarını.
Evet.
E, eklem bölgelerinde, diz kapaklarında özellikle kıkırdak yapısının tahriş olması, zarar görmesi, oradaki e, mukoza yapısının e, kuruması bizim tabirimizde.
Evet.
E, bu tarz durumlardan kaynaklı eklemlerde ağrı, hareket kabiliyetinin azalması gibi durumlar. Bunun için izleyicimize e, bamya bitkisini, normal bamya sebzesini yemeğini yapıp yiyebilirler. Onun dışında bamya tohumunu, yine bamya tohumunu e, her gün dört beş adet çay bardağı suyun içerisine atsın akşamdan, sabah suyuyla beraber içsin. E, menisküs rahatsızlığı için ciddi etki göreceğini biliyorum. İzleyicimiz bunu denesin. Denedikten sonra bize geri dönüş de yaparsa seviniriz, memnun oluruz.
Tabii ki. Yani şimdi e, malum biliyorsun bamya çorbası Konyalıların çok şeyi.
Tabii. Özellikle
Acaba